Arkadaşlar, bugün size ada çayını tanıtacağım. Burada bir ada çayımız var. Görüyorsunuz. Adaçayı çok eski zamanlardan beri etkileri bilinen bir bitkidir. Ee, Akdeniz'deki sıcak bölgeler ada çayımızın e, ana vatanıdır. Ülkemizde de seksene yakın türü bulunmaktadır. Bunlar Misk adaçayı, Elma Çalısı, Yabani Adaçayı, Yeşil Adaçayı, Kürt Reyhanı, Yünlü Adaçayı gibi çeşitleri ülkemizde bulunmaktadır arkadaşlar. Belki de her bahçede bulunması gereken bitkilerden birisidir. Kokusu için baharat olarak ya da şifalı bitki olarak da kullanılabilmektedir. Birçok etkisi olan şifalı bir bitkidir. Et yemeklerinde, salatalarda kullanabilir veya çayını da yapabilirsiniz. Çay olarak da daha çok kullanılmakta bizim ülkemizde. Tabii ki güçlü aromasından dolayı ölçülü kullanmak, yani az kullanmak gerekiyor. Bayağı güçlü bir aroması var. Ee, sağlık konusunda da birçok olumlu etkileri var arkadaşlar. Ee, hazmı kolaylaştırıcı, bağırsaklarda olumlu etki yapıcı etkileri var. Ayrıca antiseptik, yani mikrop öldürücü etkileri de bulunuyor. Ayrıca iltihapları önleyici etkileri de var. Eğer ağız, boğaz, gırtlak ağrıları çekiyorsanız, e, iltihaplar varsa, anjin gibi hastalıklar varsa çayını içebilirsiniz. Ya da gargarasını da yapabilirsiniz. E, etkili oluyor bunları. İyileşmeyi hızlandırıyor. Ayrıca kramp giderici, terlemeyi azaltıcı etkileri de var. Hani terleme probleminiz varsa ona da olumlu etki yapıyor. Çünkü e, damarları böyle büzücü bir etki yapıyor arkadaşlar. O yüzden e, terlemeyi biraz azaltıyor. Taze yapraklarını ezip Lapa yaparsanız, yaranın üzerine bunları sararsanız iyileşmeyi hızlandırıyor arkadaşlar. Ayrıca böcek sokmalarında, arı sokmalarında da bunu kullanabilirsiniz. Bunlara da etkili. Ee, büzücü etkisi var demiştik. Bu yüzden e, kanamayı kesici etkileri var. Ayrıca e, bu sebepten, bu etkisinden dolayı emzikli kadınların sütünü kesici etki de edebilmektedir. Bundan dolayı emzikli anneler kullanmamalıdır. Ayrıca idrar söktürücü etkileri de vardır. Bu e, çeşitli e, solunum yolları hastalıklarına da çok büyük etkileri var arkadaşlar. Bronşit gibi değişik şeylere. E, ayrıca kadınlara da e, çok büyük etkileri var. Menopoz sıkıntılarını dağıtıyor. E, aybaşı rahatsızlıklarını gideriyor. Bunlardan hariç yorgunluğu giderici, gerginliği önleyici, e, kanı temizleyici, şekeri düşürücü etkileri de var. Taze ada çayı yapraklarını ya, e, ya da kurumuş ada çayı yapraklarını toz haline getirip e, dişlerinize sürerseniz dişlerinize sağlamlık ve beyazlık veriyor ada çayı. Ama e, sakıncalı olduğu ya da kısıtlı kullanması gereken alanlar da var arkadaşlar. Mesela yüksek tansiyonu olanlar günde bir bardaktan fazla iç, içmemelidir. Ayrıca hamileler, e, karaciğer iltihabı olanlara yasaktır. E, bir de bazı insanlarda e, kabızlık etkisi de yapabilir, yapabilmektedir. Ama her şeyde olduğu gibi içindeki maddelerden dolayı e, uzun süreli, devamlı kullanılmamalıdır arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Ada çayımızın dünya çapında e, dokuz yüze yakın türü vardır. E, çok yıllık bir bitkidir. Yani bir senelik değil. Ektiğiniz zaman e, herhangi bir şey olmadıkça yıllarca hayatını devam ettirecektir. E, boyu da altmış santime kadar uzayabilmektedir arkadaşlar. Bakalım bu ne kadarmış. Yani şu şeyi de sayarsak uç şeyleri yetmiş santime yakın bir boyu var.
Ana vatanı Akdeniz ülkeleri ve Kuzey Afrika'dır bu bölgeler. Ee, çok yıllık bir bitki olduğunu söylemiştik. Yaprakları beş santim büyüklüğündedir. Yani o civardadır yapraklar. Bakalım. Evet. beş santim civarlarında yapraklar. Yaprakların üzerinde ince tüyler vardır arkadaşlar. Rengi de görüyorsunuz zaten gri, böyle yeşilimsi, bu gümüşümsü bir rengi var adaçayının. Yapraklarını parçaladığınız zaman e, güçlü bir kokusu vardır. Aromalı, e, ağzınıza attığınız zaman böyle acımsı bir tadı var adaçayımızın. Nereye dikebiliriz? Aslında e, tam bizim Akdeniz bölgesi gibi oralar için çok uygun. Bu kayalık, taşlık yerlerde yetişiyor genelde. E, güneşli, sıcak yerleri seviyor. Ayrıca bu e, soğuk rüzgarlardan korumalı yerleri seven bir bitki. E, gevşek toprakları, geçirgen toprakları seviyor arkadaşlar. E, sert, sıkı, bu kirli, yani yapışkan gibi böyle topraklarda gelişimi biraz zayıf oluyor. Ee, çok humuslu ve kirli topraklarda ekmek istiyorsanız ekmeden önce e, toprağınızı biraz kum, çakıl, taş gibi şeylerle karıştırın. E, sonra ekimini yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. E, kuru topraklardan hoşlanan bir bitki. E, Mayıs'ta Ağustos arası çiçek açıyor. Şunlar daha önceki açan çiçekleri. Çiçekleri kurudu şimdi. Daha sonra tohuma durdu bunlar. Bu çiçekleri de e, yaban arıları, e, bal arıları, böcekler sevmektedir. Onları kendine çekiyor bu şekilde. Adaçayının çiçeklerinden hoşlanmaktadır bu hayvanlar, canlılar. E, ayrıca saksıda da yetiştirebilirsiniz. Görüyorsunuz buradaki adaçayını. Saksıda da yetiştirebilirsiniz. Ekimini ilkbaharda yapmak daha iyidir. Mümkünse sonbaharda ekim yapmayın arkadaşlar. İlkbaharda yaparsanız ekimi daha iyi olacaktır. Mart'tan itibaren de ev veya sera gibi yerlerde pencere önlerine saksılara dikim yapabilirsiniz. E, tohumdan yetiştirmek istiyorsanız bahçenizde e, Nisan ayından itibaren e, direkt bahçenize tohumlarını ekebilirsiniz. E, bahçeye ekerken aralık bırakmak gerekiyor. Yaklaşık olaraktan e, bitkilerinin arası otuz santimetre kadar bir aralık olması lazım arkadaşlar. otuz santim aralıklarla dikerseniz daha iyi olur. Çok sık dikmeyin. E, yanına da kekik, biberiye, lavanta dikebilirsiniz. Mercan köşk dikebilirsiniz ya da sater veya diğer bir ismiyle zahter de dikebilirsiniz. Bakımı nasıl bir bitki? Eğer bitkinizi diktiniz arkadaşlar, bitkiniz tutmuşsa yani pek bir bakım istemiyor. Yani hemen hemen hiç bakım istemiyor diyebiliriz. E, suya da çok az ihtiyaç duyuyor. Çünkü e, e, genelde su ihtiyacını derinlerden kökleriyle kendisi alıyor. Çünkü kazık köklü diplere doğru gidiyor kökleri. Oradan tedarik ediyor. E, ama çok az da olsa sulama yapabilirsiniz. Çok az besin e, ve gübreye ihtiyaç duyan bir bitki. Pek de gübrelemek istemiyor aslında. Eğer bulunduğu topraklar çok fakirse ilkbaharda kompost toprağıyla gübreleme, malçalama yapabilirsiniz. Bu şekilde hem e, toprağın çabuk kurumasını engellersiniz, hem de e, kullanacağı besinleri, mineralleri karşılamış olursunuz arkadaşlar. E, budama da önemli bitkimizde. Yazın hasat etmek için kesim yaparken e, budama yapmış oluruz. E, ayrıca bu kelleşmiş, odunlaşmış dalları da kesebilirsiniz. Bakın burada var şu kelleşmiş dediğimiz. Üzerinde hiçbir şey yok bunların. Şurada da var. Bunları kesip temizleyebilirsiniz. Ee, ilkbahardan itibaren böyle gençleştirme bir budaması bir yapılabilir ilkbahardan itibaren. Çok e, köklü yapmayın tabii. Çok radikal böyle kesimleri yapmadan arada seçerekten odunlaşmış dallardan falan e, bir budama yapabilirsiniz. Sonbaharda budama yapmanızı tavsiye etmiyoruz. E, çünkü bu budamayı yaparsanız bitki belki soğuklardan etkilenecektir, zarar görecektir. O yüzden ilkbaharda yapmak gerek. Bitkimiz kışa dayanıklı bir bitki. E, çünkü kalın dalları var, odunlaşıyor dalları da. Bu şekilde kışa dayanıyor. Ama çok aşırı soğuk olursa tabii ki üzerine e, bir şeyler örtebilirsiniz.
E, balkonlardaki, saksılardaki bitkilere tabii ki aşırı soğuklardan biraz koruma gerekiyor. Ha, onda sulamalarına da dikkat etmek lazım. Balkon haliyle bahçe gibi değil. Saksılardaki adaçayını da daha soğuklar başlamadan bir kere sularsanız iyi olacaktır. Çünkü soğuklar başlayınca sulamak zorunda kalmazsınız. Çoğaltmayı da e, tohumundan yapabilirsiniz. Tohum veriyor kendisi. Veya tohumunu alıp çelikten veyahut da e, köklerinden ayırarak da sulama yap e, şey çoğaltma yapabiliriz. Bu şekilde. E, çelik, çelikle çoğaltma yapacaksanız Nisan sonu Haziran başı gibi bu e, taze dallarından on santimetre kadar kesip onu ekerekten çelikte çoğaltma yapabilirsiniz. E, ektiğiniz e, toprakta kum, e, toprağa kum karıştırın. Bahçe toprağıyla kumu ve bu çeliği oraya dikin. Bu şekilde iyi olacaktır. Veya e, kökünden çıkan bu sürgünlerinden ayırıp o şekilde de dikersek e, tutacaktır, kök atacaktır. E, bu bahçelerde dikimlerde dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de bu tohumdan olsun veya şeyden bu taze filizlerini sümüklü böcekler yiyebilmektedir. Onları engellemek lazım. Ayrıca bitki çok da suyun içinde kalmamalıdır. Böyle e, bu da bitkiye zarar verir ve külleme hastalığı gibi şeyler, hastalıklar yapabilir. Bir önemli noktalardan birisi de aslında hasat e, çiçek açmadan az önce veya çiçeklerden önce toplanırsa, hasat yapılırsa yaprakları kopartılıp e, daha çok aroması olacaktır o zaman. E, yüksek uçucu yağı en yüksek seviyesine o zaman gelmekte. Çiçek açmadan önce veya daha e, çiçek açmadan az önce yaparsanız daha çok uçucu yağ olacaktır içinde. Bunları da toplayıp küçük demetler halinde böyle asarsanız çabucak kuruyacaktır. Böyle demetler halinde toparlayıp baş aşağı asın. Bu e, havaya göre üç ile dört hafta içinde kuruyacaktır. Daha sonra da bunları e, cam veya porselen, seramik de olabilir. O kaplara koyun. Güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Bundan hariç e, o zaman toplayamadıysanız yıl boyu toplayabilirsiniz arkadaşlar. Gene etkili bir bitki. Yıl boyu bunu toplayıp kurutabilirsiniz. Problem yok bunda.
Bitki hastalıklarına karşı da dayanıklı bir yapısı var. Tek dediğim gibi külleme hastalığına karşı aşırı su içinde kalırsa belki o şekilde bir hastalık olabilir ama çok güçlü bir bitki arkadaşlar. Yani bakımı da kolay. Bunları bahçeniz varsa ekmenizi tavsiye ederim. Yetiştirmesi de çok kolay. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Sonbaharda toplarken arkadaşlar çok aşağılara inmiyoruz. Böyle uçlarından e, kesiyoruz. Bitkimizi topluyoruz. Bir makasla yaparsanız daha iyi olur. Çok aşağılara inerseniz e, daha sonra sonbahardan sonra kış başlayınca bitkiye zarar verebilir soğuklar. O yüzden bu üst taraflarından toparlayacağız sonbaharda. Burada da arkadaşlar ada çayımızın çiçek açmış halini göstermek amacıyla videosunu çekiyorum. Haziran'la Ağustos arasında ada çayımız çiçek açıyor. Bu değişebiliyor tabii çeşidine göre. Başka çeşitler de var. Bu bir çeşidi. Görüyorsunuz arılara da bal özü veriyor çiçekleri. Bu çiçeklerin bir özelliği var. Bunu siz de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Salatalarınıza katabilirsiniz. Ee, daha önce bizim yaşlarda olan insanlar tam böyle betonlaşma olmadığı zamanlarda evlerimizin yan tarafında yeşil alanlar vardı. Bu vahşi alanlar diyelim. Buralarda çeşitli şeyler çıkardı. Çiçekler olsun, şeyler olsun. Biz burada oyun oynardık. Çeşitli şeylerden, yabani bitkilerden de yediğimiz olurdu. Onu yapmış olanlar bilir. Bu ada çayını, çiçeğini ağzınıza attığınız zaman böyle tatlımsı bir sıvı geliyor. Bal özü. Ee, bunu direkt hissedebiliyorsunuz. Daha sonra da bu çiçekleri arkadaşlar tohuma dönüyor. Bunların içinde tohumları oluşuyor ada çayının. Ee, yani tohumdan da çoğaltma yapabilirsiniz. Arıların da çok sevdiği bir bitki arkadaşlar. Bal arıları olsun, bu yabani arılar olsun, bombus arıları ve diğer yabani arılar. Ee, ada çayını çok seviyorlar, çiçeklerini. Ee, buradan bal özü alıyorlar. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle çiçekleri oluyor yukarıya doğru. Özelliklerini anlattım zaten. Çok faydalı bir bitki ama e, çok yerinde ölçülü kullanmak lazım. Fazla sık sık devamlı kullanmamak lazım. Bu önemli bir nokta. Dikkat etmeniz lazım.